The world thrives on a constant flow of groundbreaking technology.
Sen beni tercih olmasın.
Cybernetic augmentation and genetic modification allow the repair and enhancement of almost any part of the human body.
Aa, hikayesini anlatayım bana bana. Vay be.
Gelecekte geçiyor.
Aynen.
Millions of people tap into virtual worlds every day to work, play, and connect with one
Teknoloji gelişmiş, öyle bir gelişmiş ki insan parçalarını teknolojik aletlere dönüştürebiliyormuş.
Aa, okumuşsun ha.
another with advanced brain-to-machine technology. Easier access to genetic modification leaves hybrids walking the streets, looking less human every day.
Genetik değişme var. Geç, her gün geçtikçe
However, some can't keep up with the fast-paced changes around them.
insanlık değişmeye başladı.
They say that ROMs, now commonplace thanks to Parallax, are leading humans to a place where we can never come back, losing the survival skills that we have relied on for millennia.
Bak robotlar çıkmış. Robotlar insanlara yardım ediyormuş.
Relationship organizational managers are compiled with virtual intelligence and can seem
O yüzden insanlık günlük rutinlerini unutmaya başlamış.
Aynen öyle.
human-like in their interactions. But despite the marketing hype, at their core, they are
Biz de bunları durduracağız mı?
Bizi durduralım.
only brainless machines.
<laughs>
Organizations like the Human Revolution seek to slow the relentless pace of progress, fearing that unchecked technology will make us lose the very things that make us
Aa, organizasyonlar var. Bunlar karşı bu değişime.
Doğru.
human.
İnsanlığımızı kaybetmeyelim diyor.
Bak bak.
High above the rising tension below, a Parallax engineer has blurred the line even further.
Neo San Francisco.
And with this, humanity's destiny
Kaç yapalım? Kaç yapalım?
Mayıs iki bin on beş.
will be altered forever.
Robot mu?
Hı hı. Biz bir gazeteciyiz.
Aa.
Ne oldu?
iki bin altmış dörtte mi yapalım?
Sen gitsin sen. Sen niye iki bin altmış dört?
Bak burası da Rom. Rom biliyor musun?
Hı?
Rom. Ram, Rom. Ram geçici hafıza, Rom kalıcı. Değiştiriyor yani. Arkadaşlar
Yani bu yaptığımız her şeyin kalıcı olduğunu gösteriyor. Olabilir. Başlatıyorum.
şarkılar güzel. Şarkılar var.
Gittikçe küçülüyor.
Ne game? Options deseydik.
Bak şimdi biz gazeteciyiz.
Sen ayarlara baktın mı?
Yo. Ne yer olacak?
Burada biraz ışık var.
Neo San Francisco, twenty
Ekranlar sıkıntı.
Evet, bozulmaya başladı ekran.
sixty-four A D. The world thrives on a constant flow of groundbreaking technology.
Dedik ya buraya.
Cybernetic augmentation and genetic modification allow the
Prolog.
Yapabiliyor musun?
Ben kapatalım. Sen daha rahat duy diye.
Tamam.
on iki yirmi iki bin altmış dört. yirminci ayın on ikincisindeyiz. Evim güzel evim.
Tamam.
Ne? Ha, evet, tamam, şu an neyse.
Daha iyi bir açıklama olabilir diye.
Sen, sen keyif vermiyorsun.
Başladık mı oyuna?
Option. Evet. Müzik var. İstiyorsan müzik kısabilirim.
Bir tık şey kesebiliriz. Müziği değil. Tıklama şeyi. Voice of. Aynen. İyi.
<laughs> Bir hiçbir şey yaramıyor ya. Direkt kapatıyor.
Aynen.
Tamam, bu büyük dublaj sesi.
Aynen.
Otursun. Bu ne?
Kaydet.
Ha.
Continue.
Evet, tamam. Şöyle. Ah. Kayıt mı ediyoruz?
Başlamadık ki.
Aa, tamam, birinci bölümü en azından başlangıcımızı kaydettik. Sıkıntı yok. Baltık kaldı canlar. Alt taraf kaldı canlar. Heh.
Ee, buzdolabı. Aç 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 buzdolabını aç.
Bakayım mı? Konuşayım mı? Eşya mı kullanayım, bakayım mı?
Bak. Ee, video ekranı, ekrandaki video ekranı şöyle diyor ki yarısı dolu. Herhalde on gün geçmiş süt var.
Bana pek bir teknoloji efendim var. Bildiğin dolap yani. Var. Büyük ihtimal buradaki her şeyler
Evet, T V mantıklı. Laptopa tıkla.
yani. Alabiliyor musun?
Açıldı.
İstiyor musun?
Aa.
Var. Yani tıklayabileceğim aşırı fazla şey var.
Bilgisayara tıkla.
Ya bunlarla vakit harcarız ya da direkt bilgisayar açarım.
Konuşsaydık.
Şimdi hızlı mı geçeceğiz? Yani yoksa her şeye bakacak mıyız?
<laughs> Bir şeye bakmaya gerek yok.
Ya da merak ettiğin şeyler varsa baklarım.
Sadece merak ettim. Bugün yapman gereken bir görev var. Bunları yatağa gitmeden önce bitirmen iyi olur.
Okay. Up to date.
Sağdaki ne?
Your knowledge. It's life. YouTube işte. News inbox.
Ona gir.
Bakacak mısın hocam? Ya bak bak. Niye her şeye bakıyoruz biz ya?
Aynı şey değil mi bakmak?
Bilgi veriyor bunun hakkında.
Diyor ki çok bunaltıcı diyor işte.
Bakalım. Spam kutusu. Spam.
Sonra şeylere, görevlere bakmamız lazım.
Bill. Work mail.
Ha, workmail, workmail.